Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahumma allimna ma yenfa'una ve ma 'allamtana ve zidna ilmen. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd. Değerli Müslümanlar, değerli kardeşler, İnşallah bugün Ali İmran Suresi 133 ve 139. Ayet-i kerimeler ışığında her Müslümanın hayatında önemli olan, yaratılış gayemiz olan, ne kadar yerine getirirsek hem dünyada hem de Allah katında o kadar makbul olabileceğimiz hayırda öncü olmak, hayırda çalışmak, hayır hizmetlerinde faal olmakla alakalı inşallah birkaç ayet, birkaç hadis aktarmaya çalışacağız. Rabbim cümlemize inşallah nasip almayı, hayırda hizmetçi olmayı, gücümüz yettiği kadar öncü olmayı, hem salih amelleri işlemeyi hem de işletmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Malumunuz değerli Müslümanlar, dünya hayatı bir koşturmacadan ibaret. Her insanın hayatının merkezine koymuş olduğu bir takım amaçları, hedefleri ve maksatları var. Ne yazık ki insanlığın geneli bu hususta dünyayı ve dünyevi hedefleri, nefsi hedefleri, maddi çıkarları hayatın merkezine koyup onun peşinde hayat tüketmekte. Ama Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere dünyaya geliş gayemizin hayır yolunda yarışmak olduğunu birçok yerde ifade ediyor. Ve şu kelime çok önemli. Hayır işlemek demiyoruz, hayırda yarışma. Çünkü bu tabiri caizse hayır işlemenin bir üstü. Yani her mümin hayatında yapmış olduğu iyi amelleri, ibadet, zikir, taat, fakir fukaraya yardım vesaire ne yapabiliyorsa, daha iyisini nasıl yapabilirim? Veya bu işi benden daha iyi yapan kim var? Onun gibi nasıl olabilirim? Veya onu nasıl geçebilirim? Noktasında Kendisine hedef koymalı ve hayatın merkezini buraya yerleştirerek tabiri caizse pergenin sabit ayağı burada olup diğer noktalarda yarış etmeye çalışmalıdır. Ki Kur'an-ı Kerim'de değerli Müslümanlar birçok ayet var ki okuyacağım bunlardan bir tanesi Ali İmran 133. ayet-i kerime. Estaizu billah وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ. Rabbinizin mağfiretine ve cennetine koşun ifadesi var değerli Müslümanlar. Tabi buradaki sari'u biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in her lafzı özenle seçilmiş, belli bir hikmete binaen zikredilmiş kelimeler. Dolayısıyla Allah Teala burada tabiri caizse bize ne yapıyor? Bu hususta yarışmamızı emrediyor. Yarış ne demek? İki kişi veya iki grup bir meydana çıkar, birbirini geçmeye çalışır. Her Müslüman bu anlamda gıpta merkezli tabii ki. Ben nasıl bulunmuş olduğum bölgede Allah Teala'nın bana verdiği imkanlarla hangi alanda en öne geçebilirim? Salih amelleri artırabilirim. Peygamber sallallahu buyuruyor ya, iki kişiye gıpta edilir. Bir, Allah Teala'nın ilim verdiği, o ilimle amel eden, gece gündüz öğreten. İki, Allah Teala'nın kendisine mal ihsan ettiği, o malı açık gizli infak eden. Dolayısıyla Allah'ın bize verdiği nimetlere göre ben acaba Allah Teala'nın cennetine ve mağfiretine nasıl koşabilirim? Bunu herkes kendi gücüne göre. Çünkü kimi insanın maddi imkanı vardır. Kimi insanın konuşma kabiliyeti vardır. Kimi insan yazabilir, kimi insan güçlüdür vesaire, değişkendir bunlar. Ama vaka herkesin yapacağı bir iş muhakkak vardır değerli Müslümanlar. Dolayısıyla bunu tespit edip ben ne yaparım anlamında mücadeleye geç kalmadan içinde bulunduğumuz an itibariyle başlamak lazım. Tefsirlere baktığınızda koşun derken ne yapacağız? Birçok izahat var. Namaza koşun, oruca koşun, ihlasa koşun, farz ameller yapmaya koşun, Allah yolunda cihada koşun vesaire. Birçok izahatlar getirmiş müfessirlerimiz. Tabiri caizse hangi hayır amele gücün yetiyorsa o yolda koş, elinden gelen çabayı da ardına koyma değerli Müslümanlar. Hakeza Bakara Suresi 148. ayet-i kerime. Festebikul hayrat. Aynı ifade Maide suresinde de var. Hayırlarda birbirinizle yarışın. Müsabaka yapın aslında tam Türkçesi tabiri caizse. Müsabakayı biliyoruz. İki grup çıkıp yarışıp veya iki şahıs ödül almak için uğraşır. Allah Teala diyor ki birbirinize müsabaka yapın. Yani tabiri caizse bir hayır işi var. Biz burada şu kadar kişiyiz. Her Müslüman ya bu işi ben yapayım.
Niye? Bunun mükafatına ben nail olayım. Bu şuurla diyor hayır yoluna çıkın. Zaten Müslümanlar bu şuurla hareket eden bir insan Allah'ın izniyle birçok hayra muvaffak olur. Ama bunu gerçekten özümsemek çok önemli değerli Müslümanlar. Ve zannediyorum en büyük mesele şu. Bir insan sorsa bize, dünyada Allah'ın bir kula lütfedeceği en büyük nimet ne nimetidir? Ne yaparsak bu dünyadaki en hayırlı işi yapmış oluruz. Veya bir insanın neye sahip olması onun Allah katında üstün olduğunun işaretidir. Vaka ayetin ifadesiyle Allah kimi hayır işlemeye, hayırda öncü olmaya muvaffak eylemişse işte en büyük lütuf budur. Yine ayetin ifadesi değerli insanlar, Hadid suresi 21. ayet-i kerime. Bakın aynı sabiku ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin. Rabbinizin mağfiretine ve cennetine koşun. Arduha ke ardis semai vel ard. O cennet ki onun genişliği gök ve yer kadardır. Uiddet lillezine amanu billahi ve rusulihi. O cennet Allah'a ve peygamberlerine iman edenlere hazırlanmıştır. Bakın burası önemli. Zâlike fadlullahi yu'tî men yeşâ. Bu Allah'ın bir lütfudur. Dilediğine verir Müslümanlar. Ve emin olalım, en büyük mahrumiyet. Maldan mahrum olabiliriz. Bir şey olmaz. Mülkten mahrum olabilirsin. Eşten, dosttan, arkadaştan, konudan, komşudan. Dünyevi ne olursa sıkıntı yok. Veya bunlar küçük sıkıntı. En büyük sıkıntı hayır işlemekten mahrum olmak. Niye? Bunun telafisi yok. Şu anda akşam saat 9 çeyrek. Bu saate kadar Allah'a bir amel sunduysak bizatihi onun için bir daha bir şükretmek lazım ki ya Rabbi sen bize lütfettin de biz hayırlı bir amel yapabildik, yapamadık. Bitti Müslümanlar. Kaçırdık treni. Bugün gitti. Hiç kimse dünyadaki bütün servetini aktarsa bir saliseyi geri alamaz. Kaybettiğin parayı kazanabilirsin. Her şeyi bir şekilde telafi edebilirsin ama ne ömrünü ne de Allah için sunabileceklerin telafisi yok yapmadıysan Müslümanlar. Dolayısıyla Allah Teala diyor ki bakın Allah'ın bu bir lütfudur ve dilediği kuluna verir. Yani kul halis olacak, samimi olacak. Bu yolda elinden geleni yapacak ki Allah da ona iyi iş yapmayı nasip etsin. Yani Müslümanlar adım atacaksın, ilk adımı atacaksın, bak Rabbin ne kapılar açıyor. Ama Bunun mücadelesini, bunun ihlasını, bunun samimiyetini her Müslüman göstermeye çalışmalı değerli kardeşler.